Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size dediğim Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Evet, Chapter 2'sini 3 bölümde bitirmeyi başarmıştık. Şimdi de Poppy Playtime'ın birincisini oynayacağız. Baştan sona oynayacağız bu arada. O yüzden heyecanlıyım. Çok zor buldum bu oyunu da. Bildiğiniz gibi. O zaman hemen başlayalım. Oyuna zaten girince hemen başlıyorsunuz. Introyu atlayacağım. Introyu nasıl atlıyorduk lan? Ha, introyu basınca atlıyorduk. Evet arkadaşlar, bu videoya da güzel bir like gelirse sevinirim. Baştan sona oynuyoruz oyunu. Oyun biraz kasabilir, yeni yükledik. Bekleyin. Grafikleri ne kadar bunun? Low. Medium alsak. Tamam. Ama sensisi çok fazla. Bunları fulle iyi görelim. O rengi neydi? Şöyleydi galiba. Oğlum yanlış. Aklımda tutamamışım ya. Şuradan bakıyorduk. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı mı? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Bilgisayarda buraya atlayabiliyoruz ama buraya atlayamıyoruz. Telefonda. Arkadaşlar bu tatil 15 tatil bayağı video gelebilir. O yüzden heyecanlı olun. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için Poppy Playtime Chapter 3 mobile çıkarsa onu da oynayacağız. Evet, mobile çıkarsa onu da oynayacağız. İnşallah çıkar herhalde. Çıkarsa dediğim gibi onu da kim bilir kaç dolara alacağız. Bu oyun da çok böyle hemen bulmadım. Kolay alması kolay da değil. Hep böyle aramalar falan. Çok da pahalı oyun şu an. Poppy Playtime Chapter 2'ye 90 lira verdik. Bu 40 lira falan.
Medium da şu an kasıyor. Bekleyin, bir low alması daha mantıklıymış cidden. Ama arkadaşlar biraz görüntüler kötü olacak. Oyunun görüntüleri kötü olacak. Aa evet. Mavi el. Oğlum mavi bunun bayağı şeymiş lan. Sensisi biraz daha, oyunun sensisi bayağı akıyor. Evet böyle iyi. Açılmasını bekleyeceğiz. Evet açıldı. Evet. Huggy Wuggy arkadaşlar. Huggy Wuggy burada. Tüyler hareket ediyormuş bakalım. Zaten hareket ediyor, nefes alıyor. Oğlum nasıl böyle kukla yapabiliyorum ki? Geldik. Bakın şimdi. Gitti. Vallahi hiç gittiğini görmedik. Allah kulaklık. Tut. O da kulaklık kayıyor. Hı? Buraları küp buluyorduk herhalde. Bakın arkadaşlar Poppy Playtime'da yapacağımız bir hareket. Çok iyi yapamadım ama Chapter 2'de daha iyi yapıyorum ben. Bakın şimdi birazdan Huggy Wuggy oradan bize bakacak. Şu küpleri toplayalım. Ha, şu bir tanesini gördüm. Bir tanesini daha gördüm. Onu nasıl? Şuradan alabilir miyiz? Neyse tamam, şuraya girip alırız. Burada yok. Ama atlayamıyoruz. Diğer hepsini topladık mı? Evet hepsini topla. Yok lan. 3 tane, bir tanesi eksik. Ha şunun arkasında. Ha. Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime Chapter 1, Chapter 2'yi full bitirdiğim bir video gelecek. Onun için de beğeni atmayı unutmayın. Evet, Huggy Wuggy gördüğünüz gibi bakıyordu. Şimdi kırmızı elimize alacağız.
Tam şuraya düşecekti galiba. Tamam hadi üstüme düş. Hayır ya, tutturamadık. Bum. Heh. Evet, artık kırmızı elimiz de var. Ama bence medium alalım ya. Böyle görüntüler kötü duruyor. Ama en kalitelisini alsak. En kalitelisini çok parlıyor. Burada medium çok iyiymiş. Ama biraz kasıyor işte. Uy. Ha, buradaki şey ya. Burayı hiç sevmezdim var ya. Kolay. Arkadaşlar oyun birkaç tane, he, evet. Biraz bekletiyor. Ama biz oyunu bulabildiğimizde şükredelim arkadaşlar. Ses gelecek çok fazla. Kısabilirsiniz. Şuraya hep kırmızılarda çok ses gelecek. Keşke Chapter 3'te çıksa da mobile oynasak ya. Buraya geldik. Şarkıya bakın. Ah. Hadi. Yes. Eyvah. Çok ses geliyor. Aa, çok ses çıkmadı. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu makineye gidecek. Gidiyorlar. Bu makine boyuyordu galiba.
Make a friends. Kendi arkadaşını üret yazıyor galiba. Şu an buna geldiler daha. Gözler, evet. Yeni parçalar, gözler ve gözler geldi. Şimdi arkadaşlar gidiyor şu bizi izleyen makineye. Şimdi buradan oraya gelecek. Tamam, yaptılar. Buradan alabiliyoruz eskiden oyuncakları. Hala alabiliyoruz mu acaba? Bakalım. Aha evet. Aldım. Koyduk. Açıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar kovalamacalara artık başlayabiliriz. Geliyoruz. Bismillah. Koş. Lan. Lan geliyor oğlum. Bas. Görüşürüz. Kan bıraktı. Evet. Şimdi oyunu bitirmeye az kaldı. Poppy Playtime Chapter 2 tam bitirememiştik. O yüzden YouTube'dan yarısını göstermiştim size. O kalanı. Öyle olmaz yine <laughs> inşallah. Çünkü çok uğraşıyoruz onun için.
Evet, bu arada Poppy Playtime Chapter 2'de girdiğimiz kapı gördüğünüz gibi kilitli. Kapı mı açıldı? Evet, açılmış gibi ses çıkıyor. Evet arkadaşlar, şu an elimize basarsam hangi ele açalım? Hadi mavi ele. Açayım mı? Açtım. PoppyPlaytime.com Chapter 1. Evet arkadaşlar, bir Poppy Playtime oyununun daha sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1'i baştan sona oynadık. Evet, uzun muydu kısa mıydı? Bence çok kısaydı. 13 dakikada bitirmişiz oyunu. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Poppy Playtime 1 ile 2 için özel bir video olacak. O bayağı bir uzun olur. 1 saat falan olur arkadaşlar. O yüzden bu video için hazırlıklarımızı yapıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Daha iyi not aldı. Granny videosu tuttu ya. Bunu da tutturum. Hadi.